Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Sanatı, insanları, duygulardaki her detayı keşfetmeye bayılıyorum. Hayatı her ayrıntısıyla hissetmeyi seviyorum. Bazen büyük bir alkışa ihtiyacımız vardır. Hayat da tıpkı tiyatro gibi ve tüm sahneleri beni her gün heyecanlandırıyor. Telefon kütüphanesini aç. Şimdi binlerce kitabın arasında sonsuz bir maceranın ortasında gibiyim. Ben Ayşe Terziören. Türkiye'deki binlerce görme engelliden sadece biriyim. Türk Telekom teknolojileriyle her günüm dolu dolu geçiyor.
Türk Telekom olarak teknolojiyi iyilik ve faydaya dönüştürüyor, erişilebilir tiyatro, telefon kütüphanesi, Gün Işığı, Sesli Adımlar ve daha birçok projemizle engelleri birlikte aşıyoruz. Türk Telekom, değerli hissettirir.